Arkadaşlar merhaba. Linea araçlarda 1.4.8 var özellikle araçlarda. Trigger değiştirdiğiniz arabanız çekmiyor. Bununla ilgili şu an aracımız Ege ama ben size sadece göstermek için video çekiyorum. Bununla ilgili ne yapmanız gerekiyor, nasıl düzeltmeniz gerekiyor bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle cihazımızı alıyorsunuz ve AlfaOBD programına, lisanslı AlfaOBD programına yapmazsanız yalnız hata alıyorsunuz. Bunu bilginiz olsun. Crackli sürümler birçok konuda hata veriyor. Yapmış gibi gösterse de yapmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lisanslı Alfa OBD'de aracımızı seçiyoruz. Linea 323 gördüğünüz gibi. Neye bağlanacağız? Motora. Kontrol ünitemizine 1.4.8 var. Seçiyoruz. Buradan bağlan dediğimiz zaman bağlanacak. Ben şu an tabii Ege'de olduğum için bağlanmayacaktır. Bağlandıktan sonra şurada e-bağlı yazdıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Araba kaputu simgemiz var burada. Buna geleceğiz. Burada başlanacak prosedürü seçin diyor. Burada aşağı doğru ineceğiz. Bakın burada ses çarkı tutunma sıfırlaması. Yani fonik çark denilen işlem budur aslında. Ses çarkı tutunma sıfırlaması arkadaşlar. Şöyle daha da netleştirmeye çalışayım. Gördüğünüz gibi ses çarkı tutunma sıfırlamasını yapacağız. Buradaki yazıları okuyacağız arkadaşlar. Bütün hepsini okuyacağız. Ondan sonra başlat diyeceğiz. Şu an ben bağlı olmadığım için burası kırmızı değil. Başlat diyeceğiz. Bunu yapacağız. Bunu yaptıktan sonra kontağımızı kapatacağız. 2-3 dakika bekleyeceğiz. Sonra arabayı çalıştıracağız ve arabayı, tabi bu işlemleri yapmadan önce arabamız en az 77 derecede olacak. Buradaki yazıları mutlaka okuyun diye özellikle söylüyorum. Buradaki prosedüre göre yapmanız gerekiyor. Bunu okuyup ona göre yapacaksınız. Sonra aracınız boştayken yaptıktan sonra anahtarı çıkarıyoruz. 2-3 dakika bekliyoruz. Aracımızı çalıştırıyoruz ve aracımızı 4 defa 5-6 bin devire, 5000-6000 devir arasında getiriyoruz. O devir aralığında 1-2 saniye bekletip ayağımızı gazdan çekiyoruz. Sıfıra iniyor. Sonra aynı işlemi bir daha yapıyoruz. 5000 devirlere getiriyoruz. 2-3 saniye bekletiyoruz. Ayağımızı gazdan çekiyoruz. Bunu 3-4 defa yapıyoruz. Sonrasında motor arıza ışığımız sönecektir arkadaşlar. Yanan motor arıza ışığımız sönecektir ve aracınızın çekişi düzelecektir. Yani bunu yapmadan aracınızın başka sorunu var mı yok mu kesin bilemezsiniz arkadaşlar. O yüzden ses tutulma çarkı yani fonik çark sıfırlamayı mutlaka mutlaka yapmanız gerekiyor. Ve bunu Alfa OBD'nin lisanslı programı üzerinden yapmazsanız gene hata alırsınız. Gene hata alırsınız arkadaşlar. Alfa OBD'nin lisans ücreti Türkiye distribütörü olarak sadece bizde ve Fiat için, bütün Fiat grupları için özel cihazımız olan iCar ProLine 2.4 AlfaOBD full sürüm ücretsiz veriyoruz yanında arkadaşlar. Bilginiz olsun. Fonik çark sıfırlama Linea araçlarda ve diğer Fiat grubu araçlarda bu şekilde yapılmaktadır arkadaşlar. Herkese iyi günler.